Adana'nın Seyhan ilçesinde on Mart iki bin yirmi iki tarihinde bir iş yerinden bir milyon lira değerinde altın, para ve ziynet eşyası içeren çelik kasayı çalan üç şüpheliden biri hırsızlık sırasında sokaktaki başka bir iş yerinin önüne sıçtı. O anlar güvenlik kameralarına yansıdı. Şüpheli Ferhat K. dışkısında yapılan D N A analizi sayesinde kimliği belirlenerek yakalandı. Şüpheliler yüzlerini atkı, bere ve kapşonla gizlemişti. El arabasıyla iş yerinin önüne geldiler. Otomatik kepengi kırdılar. Çelik kasayı ve iş yerindeki motor malzemelerini çaldılar. Kaçış sırasında birisi çok sıkıştı. Pantolonunu indirdi ve dükkanın önüne sıçtı. Sonra iş yeri sahibi dükkana geldiğinde hırsızlığı fark ediyor ve durumu polise bildiriyor. Sonra polis olay yerinde parmak izi çalışması yapıyor. Bir yandan da kamera kayıtlarına bakıyorlar. Bir bakıyorlar ki adam orada kapının önünde sıçıyor. O, o da orada duruyor o dışkı. Alıyorlar dışkıdan bir parça. D N A analizi yapıyorlar ve dışkının bu isme ait olduğu tespit ediliyor. Evine operasyon düzenleniyor ve yakalanıyor kişi ve suçunu da itiraf ediyor. Sonra kendisi sorgu sırasında diğer kişilerin ismini de veriyor. Onlar da yakalanıyor. Türkiye'de kriminal delillerin suçluların tespitindeki en ilginç olaylardan bir tanesi bu.